Ben Ahmet, bugün sizlerle Brawl Stars on birinci bölümle karşınızdayım ve bedava şey gelmiş. Bu arada her gün saat on birde çekip yüklenmesi on yedi dakika dokuz saniye veya dakika sekiz saniye yapıyorum videolarımı. Bu arada bugün üç video gelecek. Eğer olursa kankamla Minecraft çekeriz. Yapı kapışması veya şehir. <coughs> İkincisi bu Brawl Stars videosundan sonra e, ya Minecraft ya, yani dediğim gibi kankamla ya da ee, şey gelir. Stumble Guys gelecek bugün. Bir de kankamla dediğim gibi Minecraft üç tane video. Bugün biz ne karakteri kasıyoruz? Dün biliyorsunuz ki Nita'mızı bayağı bir çoklattık bu arada, bakın. beş yüz birlere kadar geldik. Bugün de benim içimden Edgar kasasım var. Demiş ki bugün yan hesabımla kupa kasacağız. <coughs> Benim arkadaşlar yan hesabım açıldı. Ee, kendim açtım tabi. Bugün onda kupa kasacağız. Ne oldu lan? Şöyle girelim. Onunla kupa kasacağız. Lan girsin gir. Evet arkadaşlar, şu anda yan hesabıma giriyor galiba. Bilmiyorum, yok yan hesabım girmiyor. Yan hesabımın adı Ahmet Ali arkadaşlar. Ahmet, Ahmet galiba, bilmiyorum. Çok hatırlamıyorum. yüz iki kupayım gibi Ahmet'miş. <clears throat> Bugün e, bu hesabımda kupa kasacağız. yüz tane bingomuz gelmiş. Oha. Burası nasıl açıldı lan? Ha, bayağı kaldık arkadaşlar. E, bugün Ahmet hesabımıza kupalar kasacağız. Ve şu anda yüz tane Chroma kredimiz var bizim bu arada. Ee, yüz altmış, iki yüz, iki yüz kırk, iki yüz seksen, üç yüz yirmi, üç yüz altmış, dört yüz, dört yüz kırk, dört yüz seksen, <coughs> beş yüz yirmi. Buraya kadar gelince arkadaşlar bir bekle arkadaşlar, bizim misafirler geldi de. E, sekiz saat sonra şunu alabiliyoruz. Bu zaman şeyliyle girelim. E, bir üç yüz kupa kadar kasalım arkadaşlar bu hesabımızdan. Biraz sesi çok açayım. Misafir sesleri <coughs> gelmesin ki rahatsız edebilir sizleri misafir sesleri.
Hop şöyle bunları alalım. Allah bu var. Ben niye çift girdim ya? Tek girecektim. Olsun. Hop. Bu arada iki kişi şeyliyiz. Eğer bu Ahmet hesabından artık çok kupa kasacağım. Eskiden biliyorsunuz ki e, hep Gasali yüz otuz beş hesabından kupa kasıyordum. Artık bu hesabımdan birçok videolar gelecek ve yarın pazartesi günü saat yine on birde okula gideceğim tabii. O yüzden on birde çekeceğim zaten, her gün on birde çekeceğim. Bu arada Brawl Stars nasıl arkadaşlar size göre? Bana göre mük. Gerçekten de mük. Şu hele hele şu e, Willow karakteri arkadaşlar. Efsane, mesela benim içini kontrol edebiliyorsun. İnanılmaz bir güzel karakter. Bir düşünsenize Leon geliyor. Leon'u atıyorsunuz ellerini. Bu arada yakında teori videoları gelecek. Bu aralar hep Brawl Stars geldiği için maalesef <clears throat> teori videoları gelmiyor. Ve bu aralar short videoları biraz geliyor. Ve artık yine çoklattıracağım short videolarını. Artık daha çok short videosu ve daha çok e, videolar gelecek. Kaliteli videolar, kapak fotoğraflı. Üşeniyorum arkadaşlar ya. Bu aralar üşeniyorum yapma ama artık üşenmeden yapacağım. Kim izliyor beni bilmiyorum ama olsun. <clears throat> e, Gasali yüz otuz beş hesabımdan da tabi videolarla gelecek. Videolar. Ama bu hesabımdan biraz videoda çekeyim dedim. Hop öyle lan. Sen kime karışıyorsun abi? Güzel öldürdük. Ben de şeyliyim çünkü. Güzel. Güzelce kazandık. Ee, kupalarımız geliyor. Bu da yüz yirmi kupa yüz üç yüz yapar mıyız? <coughs> yüz ellide e, savaş topu geliyor aslında. Doğru. Savaş topu geliyor da. Bilemedim ki arkadaşlar. Neyse. Bu videoda yine on yedi dakika on yedi on yedi nokta dokuz ne olacak? Çünkü aynı saatte yüklenmesi istiyorum. Dünkü videomuz üçte yüklenmiş. Bugünkü videoda orada öyle yüklensin.
El Primo'nun çok canı yok ya. El Primo bir de ben nefret edilen karakter diyecektim ama iyi. İyi oynanılıyor arkadaşlar. Bildiğiniz çok güzel bir karakter. Onun için insanın en nefret ettiğim şey ayısını attığı için arkadaşlar. Bu arada teori videolarımız yarından itibaren başlıyor. Ee, mesela Brawl Stars'ta yüzde ay fark etmediğimiz yüzde ay yirmi fark falan. Öyle teori videolar gelecek. Evet, öldü o. Lan nasıl? Ha şimdi öldü. Hem zaten şeyi de öldü. dört rütbe kadar taşıdık. altıncı kademedeyiz. <coughs> Eğer bu Ahmet hesabımı daha yeni açtım, biraz kupa katayım. Ee, sonra video çekeyim dedim. O zaman da yüz iki kupa gelmişim. Dedim o zaman çekeyim. yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz. Acaba şunu açacak mıyız ya? Ee, şu Jessie'yi açabiliriz bu videoda diyecektim ama yok. Şeye kadar gelmem gerek. Bakın. O iki yüz elli. iki yüzde ilk spreyimiz. <coughs> Bir dakika, bir şu Daryl'ı çok rahatayım. Ben. Çoklanın siz abi. Bebe gibi ağlıyorlar, çoklanmıyorlar. Ee, tamam, kroma kredi. Okey ya, sorun değil arkadaşlar. Bakın Yunus dün gece oynadık. Bu kadar. La. <clears throat> O zaman diğer maça geçelim. Evet, şu anda diğer maça geçtik. Bakalım çekiliyor lan. Bak bak. on bile seri yirmi beş otuz beş yapıyor. Şimdi bu kadar güzel karakter mi acaba bilmiyorum. Bana göre kötü karakter. Ama kimilerine göre iyi karakter yani. Ben şimdi en fazla on altı on beş yapabilirim. Ya da on dokuz. yirmi yirmi beş yapalım. <coughs> Hatta bakın ne diyorum. Salı günü e, bir karakteri yirmi rütbe yapayım. Sence hangisini yapayım arkadaşlar? E, eski videolarımı izlerseniz öğrenirsiniz. Hangi videolarım Ay hangi e, karakterler yirmiye çok yakın yani on dokuz. Hangi karakter on dokuz rütbe yorumlara yazın. Veya başka hangi karakterin yapın. Bu arada artık efsane bir short videolar gelecek. Editli editli. Hatta bugün bir tane gelecek. İzlemeyi unutmayın. <coughs> Çünkü gördüğüm ki short videolar çok iyi izleniyor. Ben de dedim o zaman arkadaşlar seviyor. Ben de çekeyim dedim. En sondaki short videom bir bin izlenmiş. Teşekkür ederim. İzlemem yirmi yediye çıkmış. Onun için de teşekkür ederim. Mika gel. Bunlar hepsi bot, bakın gözüküyor. <clears throat> Baksanıza abi. Ya ha ha. Ya ya. Eee bu arada bunu da kazandık. Saniye bir şekilde yüz otuz sekiz olduk. Ee, bir şey bakacağım ya. Süper'de bağlı mı bu? Ha, bağlıymış. Bakın arkadaşlar. Süper'de. Baley mi olsam acaba? <coughs> Bilemedim ki. İstanbul. Oha, yeni etkinlik gelmiş. O zaman Brawl Stars'ta İstanbul Guys çekeceğim. <coughs> Şeyli olmayacağım ya, devil olacağım. Dev. Son bu son maçımız arkadaşlar, biraz çok uzun olmasın. Aynı saatte illa yüklenmesine gerek yok. <coughs> Ama belki bilmem, belki yine ee, üçte yüklenebilir. Ama dediğim gibi bugün üç video gelecek. İstanbul Guys videosu, bir de kankamla Minecraft. Tabi bunun için Minecraftçı Gamer'da kankam da var. Ee, onun kanal linkini de o videoda koyacağım Minecraft çektiğimizde. Ya şehir, şehirde çekeceğiz. Ee, on partiler kankamın şehrini bilirsiniz kimileriniz. Oo. Onda bir şey yapılar yapacağız. Benim aklımda iyi bir yapı var. Yoksa zom yapılabilir oraya. Ee, veya başka bilmiyorum. Başka hiçbir fikrim yok. Gel gel. Ya Shelly yine mi sen ya? Abi yine mi siz hepiniz? Oha! Bakın dönüyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu videoda e, bu Ahmet hesabına kupa katı hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Bu arada yirmi like bekliyorum ben sizden.